Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Bana bir ismini bir söyler misin?
Beren.
Beren. Ne kadar güzel bir ismin var.
Evet.
Kim koydu ismini?
Babam.
Baban mı? Senin baban olacak adam çok akıllı bir adam, biliyor musun? Biliyor kızına ne isim vereceğini. Biraz bahset bakayım kendinden. Ne yapıyorsun? Okula gidiyor musun?
Birinci sınıfa gidiyorum şu an.
Birinci sınıf. Çok güzel.
Evet.
Okula başladın.
Hı hı.
Nasıl peki okul hayatı? Hani normal şey gibi mi?
Yani güzel. Eğlenceli geçiyor.
Yeni arkadaşlar edindin.
Evet.
Yeni şeyler öğreniyorsun.
Hı hı. Öyle geçiyor.
Ama okuma yazmayı öğrenince bana öğreteceğine söz verdin.
Evet.
Bak ondan kaçarın yok. Bak söz ha, ben gerçekten bilmiyorum ben okuma yazmayı.
Söz. Tamam.
Tamam, harikasın. Şimdi senin bir de bildiğim kadarıyla bir de bir balıkçı yönün var.
Evet.
Biraz böyle gördüm resimleri falan. Nasıl başladı bu iş? Bir anlatır mısın bana?
Yani babam bana balıkçılığı öğretti. Öyle gitti işte.
Hep bu baban olacak adamın başının altından çıkıyor bu işler.
<laughs> Evet.
He? Ama baban gerçekten sana çok güzel bir iyilik yapmış. Bundan sonra da sana çok iyilikler yapacak. Onu da bil.
Hı hı.
Çünkü sen onun kızısın. Sen onun canından bir parçasın. Sen onun için çok çok kıymetlisin. O da senin için kıymetli. Amatör balıkçısın sen şu anda.
Evet.
Peki balığa gittiğinde neler hissediyorsun? Balık anında, o zamanda geçen süre içerisinde neler hissediyorsun?
Yani
Nasıl değerlendiriyorsun?
balığı yakalama yani şimdi Arama kısmında birazcık sıkılıyorum.
Ha şimdi tabii nerede geziyor bu balık? Şurada mı burada mı diye biraz, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bulunca
Ondan sonra bulunca hemen zaten böyle kıpırdıyor. Biz de çekiyoruz, alıyoruz balığı.
hadi bakalım macera başlıyor diyoruz, değil mi?
Evet.
Peki sen böyle senin gibi senin yaşındaki arkadaşlarımıza balık tutmayı, balıkçılığı tavsiye edebiliyor musun? Yani iyi bir iştir diyebiliyor musun? Onlara da tavsiye ediyorsun ama.
Hı hı.
Onlar da gelsinler. Hatta beraber balık tutalım diyorsun.
Diyorum işte bazen.
Gibi diyorsun.
Hı hı.
Çünkü niye? Sen anladığım kadarıyla şu anda işin öğrenme safhasındasın.
Evet.
Öğrenme safhasında olduğun için tabii biraz bu işin detayları var. Başlangıcında bu iş biraz böyle hani balığı ararken biraz sıkılıyoruz. Biz de bazen sıkılıyoruz. Hani balık gelsin diye yakalayalım falan diyoruz.
Hı hı.
Başlangıçta biraz böyle sıkılma aşamasında olduğunda belki bu işi çok böyle tam heyecanını alamamış olabilirsin ama o heyecanı almaya başladığında artık bütün sınıf arkadaşlarını buraya doluşturacağına ben inanıyorum sevgili Beren. Sana rast gelsin diyorum. Güzel, hayırlı, bereketli ömürler diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Ben seni büyüyünce nasıl bir meslek yaparken göreceğim? Ne mesela düşünüyorsun olmak hani?
Yani böyle ben her şeyi düşünüyorum.
Bunun için çok erken yani sorduğum ama hani şu güne kadar kafanda canlanan bir şey var mı?
Yani ilk başta böyle veteriner falan olmak istiyordum da sonra değiştirdim.
Ama hayvanları seviyorsun demek ki ya.
Evet.
Güzel. Ne oldu peki değiştirdin? Güncellenen meslek nedir?
Değiştirdim, ondan sonra motorcu yaptım.
Motorcu.
Evet.
Yok artık. Ya bu arkadaşımız gerçekten çok iddialı bir arkadaş. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Biz seninle her sene burada röportaj yapacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sendeki bu değişimleri an be an, yıl ve yıl aktaracağız. Böyle bir tane arkadaşımız var. 4 yıldır her yıl yapıyoruz. Beren'den biraz daha fazla boyu vardı. Az biraz daha fazla. Şimdi senin kadar oldu abi. Beni geçti.
Çok iyi ya.
Ve nasıl anlatayım sana? Çocuk her sene kendisine bir şeyler katıyor. O değişim beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Her sene röportaj yapıyorum onunla. Ne olursa olsun. İş güç, yoğunluk, şu bu.
İnşallah Beren'de de onu göreceğiz.
İnşallah Beren'le de her yıl böyle röportaj yapacağız. Beren Türkiye'deki genç kızlarımıza örnek bir kişi olacak, örnek bir balıkçı olacak, örnek bir insan olacak.
Gelecek nesiller için balık bitmesin.
Çok teşekkür ediyorum sana sevgili Beren. İnşallah biz de senin bu gelişim sürecinde daima seninle birlikte olacağız. Ama bana okuma yazmayı öğretmeyi unutmayacaksın.
Tamam.
Bak bu yılın sonunda geleceğim yani. Ne zaman da okullar kapanıyor?
Ne zaman? İlk yarı Şubat'ta kapanıyor.
Tamam. Sonra Haziran'da mı kapanıyor?
Mayıs sonu, Haziran başı gibi kapanacak.
Haziran'ın başında yanındayım. Bak kalemimi, silgimi alacağım, geleceğim yanına.
Tamam.
Bak şaka yapmıyorum ha. Bak kamera şu an çekiyor bizi. Deli bunların hepsi değil mi?
Evet, deli bunlar.
Öğretmezsen vallahi gider öğretmenlerine söylerim.
Tamam. Öğreteceğim.
Ablam benim ya. Çok teşekkür ediyorum sana. Bu güzel sohbet için, bize bu fırsatı verdiğin için. Kıymetli kardeşim, seninle az önce tanıştık. Amatör balıkçılığa olan merakın, tutkun benim oldukça hoşuma gitti.
Sağ olun abi.
Güzel bir tesadüf oldu. Evet, burada yarışmacı değilsin ama yarışma bir an önce bitse de ben de gidip olta atabileyim şeklindeki heyecanın benim hakikaten hoşuma gitti. Çünkü yarışmanın olduğu yerde dışarıdan olta atamıyoruz biliyorsun.
Evet abi, maalesef.
Güzel kardeşim, senin amatör balıkçılık maceran nasıl başladı? Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki de. Benim adım Baran Altınmakas. 10. sınıfa gidiyorum. 16 yaşındayım. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Bu balıkçılığa olan sevdam babamın sayesinde başladı. Normalde eskiden balığı çok sevmezdim ama ilk balığımı tuttuğum an o oltaya vuruşu bile bana çok güzel gelmişti. Ondan sonra da kendi oltamı aldım. Bu şekilde devam ediyoruz. Limit altı olmadığı sürece kendimi doyuracak kadar bir iki tane balığı alıkoyabiliyorum. Böyle.
Peki limit altı balıkları neden almıyorsun? Sonuçta tuttun, yakaladın.
Çünkü limit altı balıklar zaten 40 santimin altında ve yavru olan balıklar. Ondan çıkan et yani küçücük bir çocuğu bile doyurmaz.
Yani turna balığı için konuşuyoruz değil mi, 40 santime?
Evet, evet. Turna balığı için konuşuyoruz. Yani 40 santimin aşağısı bir balık seni doyurmaz. Gerek yok. Popülasyonu bozmayalım. Gelecek nesillere de aktaralım. Bizim çocuklarımız da belki balıkçı olacak. Onlar için de balık bırakalım bu gölümüzde. Limit üstü şöyle. Her insanın bence bir vicdani limiti olmalı. Benim vicdani limitim de 60 santim altı turna bırakılmalıdır. 60 santim üstü turna bir kişiyi çok rahatlıkla doyurabilecek bir ete sahiptir. 60 santim üstü kendini doyurabilecek kadar bir iki tane balık alabilirsiniz bence.
Ve yani balık var diye balığı hunharca avlamamız gerekmiyor değil mi? Hani 3 tane yakaladım, 5 tane yakaladım, 6.yı yakalayayım, 7. nerede kaldı, 8.yi hedefliyorum. Değil de dediğin gibi 1-2 tane alıp, hani bu balık sonuçta yenmeli de, yani biz sadece bütün balıklar salınsın demiyoruz. Bu balıklar yenmeli de özellikle sizin yaşınızdaki arkadaşlarımızın bu balığı daha çok tüketmesi lazım. Vücut, beyin ve zihin gelişimi açısından daha çok tüketmesi lazım. Az önce sana sormuş olduğum soru, neden limit altı balıkları da alıyorsun noktasındaki soru, senin bu noktadaki bilinç düzeyini anlamak içindi.
Seni çok bilinçli gördüm sevgili kardeşim.
Teşekkürler.
Ben sana teşekkür ediyorum. Bu bilinci lütfen kaybetme. Çünkü bu balık varsa biz balıkçılık yapabiliriz. Bu hobimizi yaşatabiliriz. Bu balık yoksa eğer bizim bu hobiyi yapmamızın bir anlamı yok. Dolayısıyla bu balığın daha çok olması için ve sürdürülebilir bir şekilde varlığını devam ettirebilmesi için onu korumamız ve düzgün bir şekilde avlamamız gerekiyor.
Çok doğrudur.
Ve bu anlayışı sen de gördüğüm için, bu anlayışı sana kim aşıladıysa ve kendi çabalarınla da sen bunu geliştirmişsin, onu da görüyorum. Sana çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz seni bir 10 yıl sonra nerede göreceğiz? Nasıl bir hedefin var?
Benim 10 yıl sonra hedefim gemi mühendisi okumak. Gemi mühendisinden kazandığım parayla inşallah kendi şirketimi kurduktan sonra böyle bir gölün karşısında oltam suda böyle beklemek istiyorum hanımımla birlikte, çocuklarımla birlikte.
Güzel.
Onlarla birlikte inşallah güzel bir sazan bir tane yakalayıp onu böyle kesip yemek istiyorum. Orada. Güzel bir boy. İnşallah.
Çok güzel. Yani özellikle gemi mühendisliği gibi spesifik bir hedefi seçmenin sebebi nedir?
Gemi mühendisliği, ben normalde suyu çok sevmem ama suyun içindeki balıkları çok severim ben.
Hı hı.
Ben normalde mühendis olmak küçükken de hayalimdi.
Hı hı.
Sonra inşaat mühendisi mi, o mühendisi mi, bu mühendisi mi derken ben gemi mühendisi olmak istedim. Gemilerle çok sevdiğim bir şeydir gemilerde.
Hı hı.
Hiç hayatımda binmedim ama inşallah bir zaman binerim.
Hı hı.
Gemi mühendisliğini bu yüzden seçtim. Gemileri sevdiğim için seçtim.
Yani eğer balıkları bu kadar seviyorsan gemi mühendisinden ziyade ben sana su ürünleri mühendisliğini tavsiye ederim. Çünkü doğrudan balıklarla ilgili bir konu bu.
Hmm.
Ama yok ben gemileri ve gemiciliği seviyorum diyorsan tabii ki gemi mühendisliği de çok muazzam bir tercihtir. Ama yok benim tercihimi belirleyen ana unsur tamamen balıklardır diyorsan ben sana su ürünleri mühendisliğini tavsiye edeceğim. Su ürünleri mühendisi de az buz bir bölüm değil, önemli bir bölüm.
Evet, çok güzel bir bölüm.
Onu da bir değerlendirmeni tavsiye ederim.
Değerlendiririz onu da inşallah. İnşallah bir şekil buluruz yolumuzu.
Seni yetiştiren anne ve babana çok teşekkür ediyorum kardeşim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Öğretmenlerine de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çünkü bu yaşta bu bilinç her arkadaşımızda görebildiğimiz bir şey değil.
Evet, çok doğrudur.
Bizim aklımız beş karış havadaydı senin yaşındayken. Sen maşallah yani bazı şeyleri epeyce bir yerli yerine oturtmuşsun. Ve bundan sonrasında bunu daha da ileri noktalara taşıyacağını düşünüyorum.
Gelecek nesiller için balık bitmesin.
Kardeşim çok teşekkür ediyorum sana.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Çok sağ olasın. Ne senin?
Hacer.
Hacer, ne kadar güzel bir ismin var böyle. Sen okuyor musun?
Evet.
Kaçta okuyorsun?
5'te.
5'te. Daha büyük gösteriyorsun ama maşallah.
Nasıl dersler abla?
Güzel.
Yani güzel derken kafanda böyle ileriyle ilgili nasıl bir böyle bir projeksiyon var?
Yani bilmiyorum ki.
Henüz karar vermedi.
Evet.
Olabilir ama bunun kararını vermek için çok fazla bir zamanı yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kısa bir zaman içerisinde kendini yönetmen lazım, yönlendirmen lazım. Matematiği seviyor musun ablacığım?
Seviyorum, evet.
Yani böyle matematik, fen, böyle şeylerle falan aran iyi mi?
İyi.
Hepsinde, hepsinde.
Öyle mi?
Tabii baskete gidiyor, İngilizce kursuna gidiyor.
Maşallah kardeşim. İngilizce kursuna gidiyor.
Evet, hep bütün branşlara ben veriyorum. Seneye Allah nasip ederse balığa da beraber yarışmaya katılacağız.
İnşallah seneye o zaman seninle bir balıkçı olarak da röportajımız olacak. Nasıl ablacığım, balıklarla aran nasıl?
Yani birkaç kere tuttum.
Tamam.
Öyle yani.
Ama çok meraklı.
Nasıl peki yani, ne hissettin?
Yani mutlu oldum, eğlenceli gayet de.
Güzel. Sonra ne yaptın o balıkları?
Sonra böyle küçük küçük tuttuğum için onları saldım bir daha.
Aferin sana.
Gelecek nesiller için balık bitmesin.
Çok teşekkür ediyorum. Ablacığım, uçurtma senin mi?
Evet.
Sen mi yaptın?
Sen de al hadi anneciğim. Çağrı.
Hadi bir uçurun, bir görelim bakalım nasıl uçuruyorsunuz.
Tamam dur.
Hadi bakalım.
Hemen yardım ediyorum sana.
Hadi bakalım.
Şu tarafa geçsin, rüzgar buradan esiyor ama.
Hay maşallah, aferin size ya.
Abi buradan çeksin sizi. Bu tarafa geç.
Bak sen. Bak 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 bak. İsmin ne senin?
Hira.
Efendim?
Hira.
Hira, maşallah ne kadar güzel bir ismin var. Sen balıkları seviyor musun?
Seviyorum.
Balığı yemesini mi seviyorsun, tutmasını mı seviyorsun?
Masını.
Tutmasını. Hay maşallah sana ya. Kaç yaşındasın sen ablacığım?
5.
5 yaşındasın.
Daha neden
Hay güzelim ya. Maşallah sana ya. O zaman bir dahakine ben de senden balık tutmaya geleyim mi?
uçmuyor benim? Alır.
Ama öğreteceksin bana, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ha, sen benden, sen de gel böyle.
Ben biliyorum.
Böyle gel, yanına gel.
Babamızdan öğreniyoruz değil mi?
Sen biliyor musun balık tutmasını?
Biliyorum.
Nasıl yakalıyorsun peki?
Hiç yakalamadım ama şöyle atıyorsun.
Tamam.
Şöyle yapıyorsun.
Ha, atıyorsun, çekiyorsun.
Sarıyoruz.
Hı hı.
Öyle mi? Çok güzel.
Sararken arada sırada şöyle oltayı çekiyorsun.
Allah Allah. Bana da öğretin olur mu?
Olur.
Söz mü?
Hı.
İyi bakalım. Canlarım benim. Teşekkür ediyorum çocuklar. Ben bunu yayınlayacağım, tamam mı, müsaadenizle?
Tamam.
Merhaba. Ne haber?
İyi.
İsmin ne senin?
Egemen.
Egemen. Oo, çok güzel iddialı bir ismin var ha. Okuyor musun sen abi?
Evet.
Kaçta okuyorsun?
1.
Birinci sınıftasın.
Evet.
Okuma yazmayı öğrendin mi, öğreniyor musun?
Öğreniyorum.
Öğreniyorsun. Güzel. Peki okumayı öğrendiğin zaman bol bol kitap okuyacak mısın?
Evet.
Bol bol kitap neden okumak istiyorsun?
Büyük adam olmam için.
Aferin sana. Çok güzel. Peki senin balıklarla aran nasıl abi?
Eh.
Eh derken?
Çok da iyi değil.
Ona biraz deh demek lazım ki daha iyi olsun.
Hı.
Olur mu?
Olur.
Hadi bana bir el salla bakayım Egemen abim, aslan abim benim. Ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Adın ne senin?
Fatma Ayya.
Fatma adın senin. Ne kadar güzel bir ismin var senin öyle bakayım.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen burada? Oynuyor musun?
Oynuyorum.
Sen balıkları seviyor musun?
Hı?
Balıkları seviyor musun?
Seviyorum ama o sevmiyorum.
Niye?
İşte yemek istemiyorum ya.
Balık yemek istemiyor mu?
Aa, ben
Ama balık yemezsen büyümezsin ki. Böyle bücür kalırsın.
yedim ki.
Daha da yemen lazım. Bir defa iki defa değil. Hep yemen lazım.
Bir sürü yedim zaten, büyüdüm.
Tamam işte ben de diyorum ki bak bu kız niye bu kadar akıllı? Niye bu kadar akıllı? Balık yediği için.
Hı hı, balık yediği için.
Aferin sana. Hadi bana bir el salla bakayım Fatmacığım. Hey yavrum benim, kurban olurum sana. Hadi görüşürüz.
Sefalar geldiniz diyorum.
Artık en çok puan alan üçüncü takımımız hemen arka tarafta da görülüyor. Dostlar Turna takımı. Alkışlar. Balık bitmesin diyoruz bizler de.
Bravo!
Bu güzel organizasyon için her birinize gönülden teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.